Osmanlıspor Fenerbahçe maçı öncesi iki takımdan önce Mehter Bölüğü sahadaki yerini almıştı.
Bastı. Haydi. Ya Allah.
Takımlar sahaya geldiğinde Fenerbahçe cephesinde Robin van Persie, Mehmet Topal'la saha içinde kısa bir toplantı gerçekleştirdi. Osmanlıspor cephesinde ise karşılaşmanın 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'na denk gelmesi nedeniyle ısınmaya çıkan oyunculara Türk bayrağı motifli tişörtler dağıtıldı. Karşılaşmanın dördüncü hakemi Kemal Yılmaz top toplayıcı gençleri maçtan önce etrafına topladı ve uyarılarda bulundu.
Sizden ricam, bugün burada sahada güzel bir maç oynayacağız. Bu maça biz de katkı sağlayacağız. Olumsuz değil, olumlu katkı sağlayacağız. Sizden ricam, siz de hakem ekibine ve futbolculara yardımcı olmanız. Nasıl yardımcı olacağız? Yerden gelen top varsa dışarı çıkmadan siz içeriye top atmıyorsunuz. Eğer futbolcu size bakmıyorsa siz futbolcuya top atmıyorsunuz. Futbolcuya hafif bir göz teması kurun, sizden top bekliyorsa o zaman verin. Ama nasıl havadan değil, yerden topu sürükleyin. Mutlaka top tamamen dışarıya çıkmış olsun.
Tamam hocam.
Hepinizin bir futbol geleceği var. Lütfen hepiniz güzel bir şekilde görevinizi yapın, olur mu?
Tamam hocam.
Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Karşılaşmanın ilk düdüğüyle birlikte Fenerbahçe Teknik Direktörü Vitor Pereira her zaman olduğu gibi not tutmaya başladı. Sarı lacivertli takımda sezon başından beri yaşanan adele sakatlıklarına bir yenisi eklendi ve sakatlanan Lazar Markovic oyundan çıkmak zorunda kaldı. İlk yarı eşitlikle sona ererken ikinci yarı için sahaya çıkmaya hazırlanan Fenerbahçe'de Robin van Persie takımı beklemeden çıktı sahaya. İkinci yarıda Fenerbahçe Alper Potuk'un attığı şık golle öne geçmeyi başardı.
Dakikalar 90'ı gösterdiğinde Fenerbahçe Teknik Direktörü Vitor Pereira not tutmaya devam ediyordu. Son düdükle birlikte Ajax maçı öncesi Fenerbahçe çok kritik bir virajdan 3 puanla dönerken Vitor Pereira stat dışında takımı imza almak için bekleyen bir sarı lacivertli taraftarın formasını değil başını imzaladı.